Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> ilk videom olduğu için Brawl Stars'ı çekeceğim, genellikle Mortal Kombat çekeceğim. Mortal Kombat ve Brawl Stars çekeceğim. Arada bir yeni oyunlar yüklerim. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi e, hep unutuyorum ya, şey karakterlerimi göstereceğim. Emz, öğrenci Emz, sekiz bit, iki aksesuar da var. Tick aksesuar da var. Allah dur yanlış yaptım. Bo aksesuar falan yok. Mike, yani bilmeyenler için Dynamike diyeyim. Dynamike ikisi de var. Brock, bunun da ikisi de var. Zaten şurada gözüküyor. Hatta durun ben size göstereyim. Şurada gözüküyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra Jessie, ikisi de var. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Şöyle bu ve Barbar Crank bu. Kral bu işte. Colt ikisi de var. Ha bir de bu var. Arkadaşlar Nita, Nita'nın da zaten gözüküyor. Manteşeli ve ben ona manteşeli <laughs> diyorum ya. Hiç kusura bakmayın. Ha bir de Colt'un şu, şu skin'i var. İkisi de var. Yara bandı ve şey Rosa, ikisi de yani bir tanesi var ya. Hep ikisi de var demekten. Poco, Barley ve Büyücü Barley, El Primo, Jackie, Carl, Penny, Daryl, Rico ve Ricochet, Nani, Bea ve Uğur Böceği B, Bibi ve vitamin arttırıcı. Hızlı geçiyorum çünkü arkadaşlar daha oynayacağım falan. İşte bir sürü yani. Tamam, kaydediyormuş. Evet. Frank ve aksesuarı. Pam. Piper. Evet, ikisi de var. Bir de pembe Piper var. beş yüzlük. Arkadaşlar otuz elmasım vardı. Kademe ilerledim. Arkadaşlar bu kadar az yerde olduğuma bakmayın. Şey, ben hesabıma yani dört beş gün önce falan giriş yapabildim.
Hesabıma bir şeyler olmuştu arkadaşlar. Evet, devam edelim. mister P ve Ajan P. Of, Ajan P en sevdiğim ya. Evet. Cinni de cinni cinni. Cinni de cinni cinni. Terra, mavi Terra. Search, search, search. <laughs> Ve Gil. Evet arkadaşlar, bir bakayım kaç dakika sürmüş. üç dakika, tamam. Güzel. Ben şimdi arkadaşlar Bibi ile oynayacağım. Ondan sonra da şey yapacağım. Böyle YouTube'da da bir tane video çekeceğim. Yani YouTube'da sevdiğim şeylere bakacağım. Ama siz öldünüz. Az önce, az önce ne oldu lan? Ha, buymuş. Tamam. Ha, arkadaşlar vitamin arttırıcı ne diye merak ediyorsanız altı yüz altı yüz canımız dolana kadar can veriyor. Takmayacağım. Aklıma şarkı takıldı ya. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar ne yapayım? Pro adamlar geliyor. Şimdi altı kupa. Arkadaşlar e, kuzenimi göstereceğim. Kuzenlerimi. Bot bir. Evet. Şöyle birkaç şey, bir tane efsanesi var işte. Ondan sonra ne? Babam pro. Buna. Her neyse arkadaşlar, kuralsız diye bir tane şey var. O benim değil. Bu da bot birin hesabı. Bu da bot birin. Bu e, diğer kuzenimin aslında o da bot birinde ama işte diğerine verdi. Bu diğer kuzenimin. Bu benim ama sildim. Yani sildim dedim. Hiç kullanmıyorum. Arkadaşlar bir de şöyle şeyi göstereceğim. Haritamı göstereceğim. Sanat. <laughs> Maalesef ki gıcık bir botla oynamak zorundayım. Şimdi hiç kimse de yok mu ya? Yok.
Gıcık bot. Hayır. Abi sen prosun ya abi ya. Ben sana gıcık demedim ya. Sen ben pro dedim. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar işte sanat diye buna denir ya. Arkadaşlar buradan sadece Gale'la falan çıkarsınız ve de Mike'la. Ya, çok karakterle çıkarsınız da ben çıkmak istedim. Burası eğlenceli. Ve izleyin. Birazdan çok güzel bir şey yapacağım. Oh. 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 Rahatladım. Vallahi rahatladım ya. Her neyse arkadaşlar. Bir de ben burada şey yapacağım. Bibi ile dolaşacağım. İnşallah Barley falan gelir. Arkadaşlar orayı gösterdim. Video on dakika olunca kapatacağım. Bakayım yedi dakika olmuş. Tamam. Zamanımız var. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Burası Daryl'lar için. Daryl'dan şöyle ölçüde doldurup şöyle şuraya doğru gidiyorsunuz. Rahatlıyorsunuz. Şurada Mike'ın şeyini patlatıyorsunuz. Ondan sonra içeriye giriyorsunuz. Ve rahatlıyorsunuz. <laughs> Burası da kırma yeri. Tek bir kişi bir tane kırabilir ama ben size göstermek için hepsini kıracağım. Buradan şöyle çapraz gitsek olur mu ya? Bilmiyorum. Arkadaşlar e, YouTube hesabımın adı Magabe. Yani şey, sonra ben onu düzeltirim. Şimdi üşeniyorum. Ama buranın şeyini düzeltmeyeceğim. O çok güzel. Evet, şöyle çıkalım. on dakika oldu mu? Ben bakamıyorum. sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir yirmi yedi saniyede acaba robotu öldürebileceğim mi? Haydi. Haydi. Ve arkadaşlar tüm robotları. Crow'la dev robot yine kolay da. Tüm robotlar zor işte. Haydi. Arkadaşlar tam on dakika olmasa gerek yok. Şunu yapıp çıkacağım. Ya videoyu bitireceğim. Ondan sonra yeni video. Direkt. Ben böyle direkt yapmayı seviyorum ya.
Arkadaşlar hedefim yüz bin. Ondan sonra acayip sevineceğim ya. Yani İnşallah siz de beni yüz bin yaparsınız. Tamam. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Oğlum lütfen. Haydi. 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 Arkadaşlar evet. Haydi. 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 Arkadaşlar sabah körü diyemem. Çünkü akşam. Hadi on saniye. Tam on dakika olmasını istiyorum. Lan bakın ya.